Tabii malumunuz üzerine <clears throat> e, Soğanlık Merkez Camisi daha önce depreme dayanıksız olduğu için yıkıldı. Kartal Belediye Başkanlığı'nın yedi yıldır Soğanlık halkını ve Kartal halkını her konuda aldattığı gibi yine bu konuda da cami yapacağım, cami yapacağım diyerek oyaladığı halkı daha sonra yapamayınca Büyükşehir Belediyesi AK Parti İlçe Başkanlığı'nın bir çalışmasıyla Büyükşehir'de bunların daha önceki süreçte biliyorsunuz planları yapıldı. beş binlik planlar yapıldı, binlik planlar yapıldı. Ve Büyükşehir Belediyesi iki bin on yedi yılında burası çok ciddi bir meydan projesi ve akabinde de bir cami projesi için iki bin on yedi yatırım bütçesine kondu. Bunun planları hazırlanırken de bu şu aşamada buranın zemin etüdü yapılması gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden teknik ekipler buraya geldiği zaman Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz Hüseyin Karakaya bizi oradan uyararak dedi ki şu anda zemin etüdü ekibimiz orada ama Kartal Belediye zabıtaları engel çıkarıyormuş. Konuyla ilgilenin diye bizi buraya yönlendirdiler. Biz buraya geldiğimizde Kartal Belediyesi'nin zabıta ekiplerinin binlik planlarını yapmış, Büyükşehir beş binlik planlarını yapmış. Plan notlarında da buranın plan ve ruhsat verme yetkisi Büyükşehir'in elindedir. Dolayısıyla proje çalışmaları için zemin etüdü yapılmasına Kartal Belediye Başkanı'nın burada kendi e, doğrularını ya da kendi ihtirasları yüzünden cami yaptırmama niyeti bir kez daha bugün ortaya koydu. Yazık bu soğuk havada ülke nelerle uğraşırken, benim ülkemde şehitler verilirken, askerimiz, polisimiz vatan birliği ve bütünlüğünü sağlarken, bugün Halep'te bir sürü Müslüman katledilirken Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı Soğanlık'ta cami yaptırmamak adına direkt de bunu daha önceki bir konuşmasında söylemiştir. Cami yaptırmamak adına adeta yazık günah bu soğukta bütün zabıtayı buraya dikmiştir ve hiçbir haklı gerekçesi olmadığı gibi olmadığı da zaten sonuçta anlaşılmıştır. Ee, zemin etüdü yapan ekipler çalışmasını yapmışlardır. Numunelerini almışlardır. Ee, Kartal Belediyesi buraya geldiği zaman doğal olarak da Büyükşehir elemanları da kendi çalışan ekiplerini korumak ve kollamak amacıyla o teknik ekibin başına herhangi problem gelmemesi amacıyla Büyükşehir zabıta ekipleri de buraya gelmiştir. Ama ne acıdır ki buraya gelen Kartal zabıta ekipleri, başındaki başkan yardımcıları, yetkilileri Sayın Belediye Başkanımız buraya izin vermiyor, oraya izin veriyor. Oraya izin vermiyor, buraya izin veriyor. Yani artık burada kanun geçerli değil. Belediye başkanı istek ve arzularına göre oradan alabilirsin, buradan alamazsın. Böyle bir mantık yok. Kartal bizim bölgemiz, biz müdahale ederiz. E, Büyükşehir de diyor ki İstanbul benim bölgem. Ve kanunen hareket ediyorlar. Ellerinde resmi yazılar var. Söyledikleri şu: Kartal'dan izin alacaklar. Ya plan yapma yetkisi Büyükşehir'de. Bütün planlar geçmiş. Plan notlarına ruhsatını verme yetkisi de Büyükşehir'e verilmiş. Buna rağmen Kartal Belediyesi'nin tamamen Soğanlığa cami yaptırmamak için yapmış olduğu direnişlerdir. Ama bunlar son direnişlerdir. Son, son çırpınışlardır. Bu kadar halka yazık, vatandaşa yazık, millete yazık.
Bu İslam dünyasının son günlerde çekmiş olduğu felaketlere rağmen millet el, el açıp Allah'a dua ederken benim belediye başkanım insanların dua edecek mekanlarına bu kadar zorbaca darbe göstermesi, bunlara e, engel olmaya çalışmasının başka bir izahatı yoktur böyle bir günde. Bugün Halep'te Müslümanlar kan ağlıyor. Camileri, ibadethaneler yerle yeksan edilirken benim burada her şey kanunu ve nizami yapılmış olmasına rağmen C H P'li belediye başkanının bu yaptığını ben gerçekten bir izahat bulamıyorum. Yazık, günah. Bu insanlara yazık. Orada görev yapan hem Kartal Belediyesi'nin zabıta ekiplerine yazık, hem Büyükşehir'in Belediyesi'nin ekiplerine yazık. İşlem bitti. İşlemler yapıldı. Her şeyi biz zorla mı yapacağız? Halkın oylarıyla seçilen bir belediye başkanı, halkın cemaati, vatandaş neden bunu yapıyorsunuz dediği zaman bir belediye meclis üyesi, bir belediye çalışanı, belediye yetkilisi, bir siyasi ben size hesap vermek
E, konudan haberdar olmadığını fark ettik ve kendisinin bizlere e, e, sizinle bu iş olmayacağını, bizleri hiçe sayarak konuşmalarından dolayı el hareketi yaparak karşısındakine de el hareketi yapmayın gibi böyle e, kötü ortamlar oluşturdu. E, biz bundan dolayı e, e, üzüldük. Fakat bir meclis üyesine ben tekrardan giderek haber verdim. Buyurun gelin dedim, derneğimiz burası. Gelin buyurun bizden bilginizi alın ve bunun karşısında Soğanlık halkının yanında durmanız gerektiğini, e, siz Soğanlıklı olduğunuzu iddia ediyorsunuz fakat Soğanlık'taki olan biten olaylardan haberiniz yok. Kartal Belediye Başkanı'nın emriyle yirmi dört saat burada zabıtalar nöbet bekliyor. Bunu bütün halkımız burada görüyor. Biz burada e, uyuşturucu e, veya herhangi bir kötü bir şey yapmıyoruz. Sadece burada caminin yapılması için, buraya deprem olduğu zaman bir meydanımız olup depremdeki insanların buraya toplanması için, sosyal bir tesis yapılarak insanlarımızın cenazelerinin rahatlıkla kaldırılması için bir mekan yapılması gerekli, yapılması için uğraşırken ne yazık ki bilmeden biliyormuş gibi davranan insanlar bize tepki verdiler. Ee, biz yine bu tepkilerine karşı teşekkür ediyoruz. Biz onların seviyesine düşmüyoruz. Allah razı olsun sizlerden de.